Trabzon Dedektör'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu hafta sizlerle birlikte Nokta firmasının Pulsedive serisini inceleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi Nokta firması Pulsedive serisini bizlere sarı ve siyah renk olarak sunmaktadır. Pulsedive serisinde görmüş olduğunuz gibi başlığımız sökülüp takılabilmekte. Pulsedive serisi görmüş olduğumuz gibi minimal bir cihaz olup hem bir el dedektörü hem de bir pointer olarak karşımıza çıkıyor. Bunun yanı sıra Pulsedive serisinde hem şarjlı hem de mineral silme özellikleri mevcuttur. 5 kademe hassasiyet ayarı bulunan Pulsedive serisinde derinliği oldukça muazzam ve pointer olarak da güzel bir üründür. Aynı zamanda başlığın sökülebilir özelliği sayesinde hem bir dedektör hem de bir pointer olma özelliği taşımaktadır. Ürünümüzün kullanım süresi 12 saat gitmektedir. Bununla birlikte USB portlarından cihazımızı şarj edebilmekteyiz. Şimdi gelin hep birlikte bu güzel ürünün kutu açılışını yakından inceleyelim. Evet arkadaşlar, kutu içeriğini hep birlikte yakından inceledik. Şimdi cihazımızı nasıl kullanacağımıza bir bakalım. Cihazımızı birinci on-off tuşundan basılı tutarak çalıştırıyoruz. Şu an direkt arama yapmaya müsait. F butonuna bir kere basılı tutup A'ya basıp bıraktığımızda çıkan her bir ses derinlik kademesini belirtmektedir. Aynı zamanda F tuşuna bir kere bastığımızda cihazı ses ve titreşim, bir kez daha bastığımızda sadece titreşim, bir kere daha bastığımızda sadece ses olarak çalıştırmaktadır. A butonuna bir kez bastığımızda LED aydınlatma fenerini yakar, bir kez daha bastığımızda LED aydınlatma fenerini söndürür. Cihazımızda mineral silme özelliği mevcuttur. Bunu yapabilmek için cihazımızın arama başlığını aradığımız zemine yapıştırıp açma kapama butonuna bir kere hızlı basıp bıraktığımızda mineralleri yok edecektir. Evet arkadaşlar, ürünümüzün paket içerisinde 14 santim başlık haricinde opsiyon olarak 20 santimlik daha derin ve daha performanslı başlığı tercih edebiliyoruz. İncelediğimiz bu güzel ürünü sizler de sahip olmak ister ve incelemek isterseniz Trabzon meydanda bulunan mağazamızı ziyaret edebilir, ürünleri temin edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım.